Herkese merhabalar. Ee, Bugün sizlere Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünün kısa bir tanıtımını yapacağız. Ee, Ben Emrullah Topakgöz, Hataylıyım. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bu bölümü seçme nedenim geniş, nitelikli kadrosu ve Antep'in sanayi imkanlarından dolayı bu bölümü seçtim.
Merhaba, ben Ahmet Berat Aslan. Karabük'ten geliyorum. Karabük'te yaşıyorum. Gaziantep Makine Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü neden tercih ettim? Bu bölümü e, yaptığım sıralamada tercih ettiğim üniversiteler arasında en nitelikli akademik, akademik kadroya sahip olduğu için e, ve İngilizce eğitim verdiği için tercih ettim. Buradan mezun olduğumda daha kolay iş bulabileceğimi düşünüyorum.
Merhaba, ben Hasan Hüseyin Baytar. Hatay'dan geliyorum. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçmemin asıl sebebi nitelikli kadro ve yüzde yüz İngilizce olması.
Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Özdemir. Makine Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Gaziantep Üniversitesi. Ee, Hatay'dan geliyorum buraya ve bu üniversiteyi seçme amacım e, köklü ve çevre üniversitelerdeki diğer üniversitelerden daha iyi eğitim kadrosuna sahip olması. Bu kadar. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş köklü bir bölüm. Şu anda hem lisans hem de lisansüstü düzeyde eğitim veren bir bölümümüz ve toplamda beş bin metrekare kapalı alana sahip modern laboratuvarlarımız ile eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bölümümüz teorik eğitim destekleyen güçlü bir uygulama altyapısına sahip.
Bölümümüzde ondan fazla spesifik laboratuvar bulunuyor. Bunlardan bazıları malzeme test laboratuvarı, metal ve kompozit malzemelerin mekanik özelliklerini test etmek için kullanılıyor. Termodinamik ve ısı transferi laboratuvarı, enerji ve ısı transferi süreçlerini incelemek için deneysel çalışmalara olanak tanıyor. Otomasyon ve robotik laboratuvarı, Endüstri dört nokta sıfır yönelik projeler geliştirmek için kullanılıyor. Bilgisayar destekli C A D laboratuvarı, Bilgisayar destekli tasarım laboratuvarı, öğrenciler burada üç D modelleme ve simülasyon çalışmaları yapabiliyor. C N C ve imalat teknolojileri laboratuvarı, öğrenciler kendi tasarladıkları prototipleri üretme şansı buluyor. Laboratuvarımız hem eğitim hem de araştırma amaçlı yoğun şekilde kullanılıyor.
Ek olarak Gaziantep, Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgelerinden birine sahip. Biz de bölüm olarak sanayiyle sıkı bir işbirliği içindeyiz. Öğrencilerimiz bitirme projelerinde veya stajlarında bu işbirliklerinden faydalanıyor. Ayrıca TÜBİTAK, Teknofest ve Avrupa Birliği projelerine katkı sağlayan akademik çalışmalarımız da var. Sanayi üniversite işbirliği sayesinde bölgesel kalkınmaya katkıda bulunuyoruz.
Bölüm öğrencileri iki yıl matematik, fizik ve temel mühendislik gibi temel bilim dersleriyle başlıyor. Bu dersler arasında matematik bir iki, fizik bir iki ve kimya dersleri var. Ayrıca teknik resim ve bilgisayar destekli çizim gibi uygulamalı dersi, dersler alıyorlar. İkinci ve üçüncü sınıflarda daha spesifik mühendislik dersleri yoğunlaşıyor. Örneğin mukavemet, termodinamik, akışkanlar mekaniği, makine elemanları gibi derslerle te- teorik bilgileri pratiğe döküyorlar. Bunun yanında imalat yöntemleri ve ısı transferi gibi uygulamalı dersler bulunuyor. Öğrenciler mezun olmadan önce zorunlu yaz stajlarını yapıyor. Dördüncü sınıfta seçmeli derslerle uzmanlaşmak istedikleri alanlara yöneliyor. Örneğin otomotiv, enerji veya imalat sistemleri üzerine odaklanabilirler.